Aşkın sınırları yoktur. Aksine en sağlıklı ilişkiler kesin ama esnek sınırlara sahiptir. Yani siz sınır koyduğunuz zaman ilişkiniz içerisinde güvenli bir oyun alanı inşa etmiş olursunuz. Çit örmüş olmazsınız. Çünkü sınırlar sevgiyi korur ve büyütür, yakınlığı bozmaz, özgürlük alanını netleştirir. Sınır koymak her zaman her şeye hayır demektir. Sınır koymak eşittir aşılması zor duvarlar örmek anlamına gelmez. Yani nasıl ki aşırı geçirgen sınırlar sağlıklı değilse, aşırı katı sınırlar koymak da aynı şekilde zarar verici olabilir. Aşırı katı sınırların daha iyi olduğuna dair inanış genellikle daha öncesinde sınır koyamayıp devamlı olarak başka insanları memnun etme eğiliminde olan insanlar için bir çeşit savunma mekanizması olarak düşünebilirsiniz. İkisini birbirinden ayırt etmek önemli. Sınırlar başkalarının özgürlüğünü kısıtlar. Sanıldığının aksine sınır koymak bir başkasının davranışlarını kontrol etmek ya da ona ne yapması gerektiğini söylemek anlamına gelmez. Aslında sınırlar tamamen sizinle ve sizin beklentilerinizle alakalıdır. Kendinizi güvende hissetmek için belirlediğiniz kurallar ve limitleri temsil eder. Bir başkasının özgürlüğüyle alakalı değildir.